Fatma Belgen, O doğduğunda takvimler on altı Haziran bin dokuz yüz kırk dokuzu gösteriyordu. İzmir'de İsmail ve Hüsniye çiftinin ikinci kızları olarak dünyaya geldi. Ortaokulu bitirdikten sonra ailesiyle birlikte İstanbul'a taşındı. Burada Nişantaşı Kız Meslek Lisesi'nden mezun oldu. İş hayatına atılan Fatma bir bankada çalışmaya başladı. Yıl bin dokuz yüz yetmiş birdi ve oldukça güzel bir genç kız olan Fatma, Ses dergisinin açtığı artist yarışmasına katıldı. Bu yarışmada Aytaç Arman'la birlikte ikinci seçildi. Yarışma sonrası Ses dergisinde çıkan haber Tozlu Magazin sayfasına şöyle aktarılmıştı. Fatma Belgen yemeklerden bütün et yemeklerini, renklerden portakal rengini, hayvanlardan kuşları, sporlar arasında kayağı diğerlerine tercih ediyor. Boyu bir yetmiş, kilosu elli beş, ayakkabı numarası otuz altı ve Fatma Belgen anlatmaya başlıyor. Aslında iki yıl önce yarışmaya girecekmiş ama o günlerde lise son sınıfta okuyormuş. Önce okul bitsin, bir dahaki yıl girerim demiş. bin dokuz yüz altmış dokuzda Ses Sinema Artisti yarışması yapılmayınca Fatma Belgen bir bankaya girip çalışmaya başlamış. O sırada önüne başka bir fırsat çıkmış. Hürriyet gazetesinin açtığı güzellik yarışmasına girmiş. Daha doğrusu girmeye niyetlenip kaydını yaptırmış. Ama tam o günlerde Nişantaşı şubesinden aynı bankanın Elmadağ şubesine nakledilmiş. Böylece o fırsatı kullanamadan kaçırmış. Geçtiğimiz yıl Milliyet gazetesinin düzenlediği güzellik yarışmasına girmiş. Yüze yakın aday arasında yapılan ilk elemeyi atlatıp son yediye kalmış ama dereceye girememiş. Peşinden Ses Sinema Artisti yarışması açınca bu defa şansı yaver gitmiş. dört binden fazla aday içinde kızlar arasında ittifakla ikinci seçilmeyi başarmış. Yarışmada ikinci seçilen Belgen'e hemen teklifler gelmeye başladı. Aynı yıl içinde yönetmen koltuğunda Temel Gürsu'nun oturduğu Hayat Sevince Güzel adlı filmde Zeynep Değirmencioğlu, Semra Sar, Münir Özkul, Suna Pekuysal, Metin Serezli, Mürüvvet Sim, Nedret Güvenç gibi önemli oyuncularla kamera karşısına geçti. Yine bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Turist Ömer Boğa Güreşçisi, Tarkan Viking Kanı, Kızıl Maske'nin İntikamı, Rüzgar Murat, Cilalı İbo Teksas Fatihi, Hesabı Görelim gibi filmlerde oynadı. Bundan yaklaşık on yıl önce sinemaya giren Belgen, masum yüzü ve rol yeteneğiyle beğeni kazanmış genç bir yıldız için oldukça iyi sayılabilecek düzeyde filmlerde oynamış, adını sinemanın gelecek vadeden yıldızları arasına yazdırmayı başarmıştı. Çünkü özel yaşamında da hiçbir sansasyona hedef olmuyordu. Zeki Alasya ve Metin Akpınar'la birlikte Miras Yediler, Nereden Çıktı Bu Velet, Güler Misin Ağlar Mısın ve beş Milyoncuk Borç Verir Misin gibi filmlerde de oldukça beğeni toplamıştı. Tüm bu filmlerin ardından uzun süre sinemaya ara verdi. Sonunda Belgen'in şansı dönmeye başlamıştı. Eski günlerine yaklaşıyordu. Size Selam Getirmişem, Sokakların Kanunu adlı iki sinema filminde oynadı. Ama asıl dönüşünü bin dokuz yüz seksen sekiz yılında Hızır Acil Servisi adlı televizyon dizisiyle yaptı. bin dokuz yüz seksen dokuz yılında ise Canımdan Can İste, Canımın Canısın, Günahtır, Sen Yaşa gibi filmlerde oynadı. Eskisi kadar popüler olmasa da bir yerden tutunmuştu yeniden sinemaya. Üstelik artık televizyon dizilerinde de rol alabiliyordu. Genellikle yan rollerde gördüğümüz Fatma Belgen, doksanlı ve iki binli yıllarda da pek çok dizi ve filmde oynadı. Birçok yapımda acı çekmiş, düşmüş kadını oynayan Belgen, özellikle Kollama, Büyük Buluşma gibi Samanyolu T V'de yayınlanan dizilerin bilinen isimlerinden biri oldu. iki bin on yedi yılında İzmir Gaziemir A K M Oyunculuk Atölyesi'nde eğitmenlik yaptı Fatma Belgen. Yıllardır önünden geçtiği A K M'de oyunculuk dersi vermenin mutluluğunu yaşıyordu. Bu mutluluğunu şöyle dile getirmişti. Yaklaşık yirmi beş yıl önce Gaziemir'e yerleştim. Türkiye'nin hiçbir yerini Gaziemir'e değişmem. Gaziemir'de çarşı iznine çıkmış asker gibi geziyorum. A K M'nin önünden her geçtiğimde iç geçirmeme rağmen bir türlü kısmet olmamıştı. Çok mutluyum. Elimden ne gelirse Gaziemir halkı için yapmaya hazırım. Fatma Belgen yıllar sonra verdiği röportajdaysa kariyeri hakkında şunları söylemişti. Oynadığım filmler dört yıl devam etti. Daha sonra sinema boyut değiştirdi. Biz işsiz kaldık. O zamanlar yirmi beş yaşındaydım. Ben o zaman evdeki bütün eşyaları sattım. Sonra Sevda Ferda çoğu sinema oyuncusunun sahneye şarkı söylemeye çıktığını söyledi. Gazinolar o dönem dolup taşıyordu. Daha sonra turnelere de çıktım. Sinemacıya parayı ne yaptın diye soruyorlar. Ben parayı ne yapacağım? Kazandım, yatırımımı yaptım. Çok şükür yaşantımı idare edecek param da var. Ama hanlarım hamamlarım olsun istemedim ki. İsteseydim onlar da olurdu. Bazı birikimlerim de ailemin hastalıkları nedeniyle gitti. Helalı hoş olsun. Onlar toprak oldu. Kalan bana yeter. Şimdilerde İzmir'in Gaziemir ilçesinde yaşayan ünlü sanatçı, sokak hayvanlarına daha fazla destek olabilmek için büyük çaba sarf ediyor. iki bin on dokuz yılında Hürriyet'te çıkan haberde elleriyle ördüğü bereleri pazarda satıp sokak hayvanlarına baktığı yazılmıştı. O gün yapılan röportajda Belgen şunları söylemişti. Ben göçüp gideceğim, çoluğum çocuğum, torunum yok. Ama kalan bütün çocuklar, torunlar bizim. Burada anlattıklarımın bana bir faydası yok. Ama göçüp giderken birileri belki ben de o yolu tutayım der. Bir sanatçı olarak Allah bana topluma konuşmayı nasip etmiş. Bir denize damla su bırakabilirsem ne mutlu bana. İkinci yolun yarısını geçtim gidiyorum. Ne kadar kaldı bilmiyorum. İlla ki bir gün gideceğiz. Ama bomboş gidip de arkamdan hiçbir şey konuşmamalarını değil de en azından bunların konuşulmasını isterim.
Ben ölünce bu sözlerimi yayınlasınlar isterim. Arkamdan kimse sakın ağlamasın. Sevdiklerim zaten gitti. Bir yıldız daha kaydı yazıyorlar. Yıldızlar kaymak için gökyüzünde zaten. Yaşıyorum, inşallah daha da yaşayacağım. Ama göçüp gidince en azından bu hatun kişi böyle bir misyon bıraktı desinler. Acısıyla tatlısıyla bir Fatma Belgen geçti Yeşilçam'dan. İyi ki de geçti.